Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bu videoda yıl sonundan da kısımlar var, yılbaşından da kısımlar var. Böyle birkaç günlük bu vlog. Ama videoya giriş çekmeyi unutmuşum. O yüzden bir anda ne oluyor demeyin. Ben de direkt vloga başlamasın diye size bir giriş konuşması yapayım dedim. Şimdi sizi videoya baş başa bırakıyorum. Çok kutup ayısına döndüm arkadaşlar ama bu kombinle çıkıyorum şimdi. Mont giyince kendimi çok kutup ayısı gibi hissediyorum. Şimdi dışarı çıktık arkadaşlar. Videoyu burada başlatacağım. Arkadaşlar şimdi biz dolaşmaya geldik. Yağmur yağıyor dışarıda. Otoparka koyduk arabayı. Bakın bunu buldum. El ısıtıcı. Bir de kediye oyuncak buldum. Bunlardan alacağım. Bir de arkadaşıma hediye almam lazım, ona bakmıyorum. Şuradan 50. geçişim, gerçekten kafayı yiyeceğim artık. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik ve bakın yanımda kedi var. Kedili masayı seçtim. Kedo. Arkadaşlar uzun zaman sonra yani kış geldi ve mont giymemek için direniyordum. Bugün giydim. Ve içeri alana gelince de sıcak bastı yani. O yüzden montu çıkarttım. İster misin? Kolonya ikramı aldım annem. <laughs> Bunu böyle koyabiliyorum.
Duruyor değil mi?
Duruyor. Normalde tripod da var ama böyle de duruyor yani.
Küçük robot gibi.
Değil mi? <laughs> Çok eğlenceli. Biz eve geldik şimdi. Size aldıklarımı da göstereyim dedim. Şimdi ilk önce geçen arkadaşımın doğum günüydü. Hediye alamamıştım. Ona hediye aldım böyle bir set. Umarım yapabilir. Bunu hediye paketine sayacağım. Arkadaşım bu videonun bu kısmını umarım izlemiyordur. Umarım bu kısmını izlemeden önce hediyesini vermişimdir. Bir de böyle bir şey aldım. Bunu şey için yapacağım. Bu arada bayağı fiyatı uygundu. 3 tane falan var içinde 100 liraydı. Bugün 30 Aralık ama ben yarın yılın son gününe yetişip vision board'umu yapacağım. Yarın fotoğraf bastıracağım. Daha fotoğrafları seçmedim. Şimdi seçeceğim fotoğrafları. Yarın fotoğrafları bastıracağım ve yarın vision board'umu yapacağım 2026'ya girmeden sonra odama asarım. Bir de bu 75 lira mı neydi? Bayağı ucuzdu. Ben de boyama yapmayı seviyorum bir ara. Bunu evde sıkıldığım zaman yaparım diye düşündüm. Arkadaşlar ne deniyordu buna? Konfetiydi galiba değil mi? Konfeti aldım böyle. Gümüş. Bunu nasıl patlatılıyor bilmiyorum ama 2026 girince boş boş durmayayım dedim. Ben yılbaşlarına hep ailemle evde giriyorum ve boş boş duracağım, en azından bari konfeti patlatayım dedim. Annem de dedi ki bunu temizleyeceksen alalım dedi. <laughs> Yani 00'da bunu patlatıp 0001'de de evi temizliyor olacağım <laughs> büyük ihtimalle ama olsun, yine de patlatmak istedim. Umarım başarabilirim. Böyle minik bir defter buldum. Çantama atmalık. Bir de büyük boy bir defter aldım. Bunun pembesini mi alsam diye çok arada kaldım. Normalde her şeyin pembe ama ay Çok aşırı uşur ses çıktı. Turuncusunu alayım dedim. Bir değişiklik olsun diye. Bu da bayağı güzel duruyor. El ısıtıcı aldım. Bunları böyle ısıtıyoruz. Kaynar suda ısınıyor galiba. Ondan sonra kırıyorsun içindeki şeyi. Bir ara vardı bende ama ondan sonra da bu elini ısıtıyor falan. Dışarı çıkarken kullanırım diye aldım ve patiliydi. Ondan sonra kedilere oyuncak aldım. <laughs> Arkamda yatıyor, bakıyor bana. Ona oyuncak aldım oynatmak için. Gereksiz şeyler almayı çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Böyle bir set aldım. İçinde not şeyi falan var. Şurada içinden çıkanlar. Kapibaralı.
Kapibara yeşil sülhüfet kendisi.
Bir de böyle kalem aldım. Böyle. Şu tarafı siyah oluyor. Bu taraftan şey yapınca da kırmızı oluyor. Böyle bir kalem. Ve son ıslak mendil aldım bulunsun. Şöyle bir tırnak aldım. Tırnaklarımı kesmiştim kırıldıkları için. Dedim bari takma tırnak takayım. Sonra pamuk zaten hep lazım. Bir de bu iki ürünü aldım. Yeni çıkmış büyük ihtimalle denemek için aldım. Bu kil maskesi. Bu da göz altını aydınlatmak için böyle bir ürün. Bunları aldım. Poşette geldi <laughs> incelemeye ne almışız diye. Hello arkadaşlar. Bugün aralığın son günü ve yeni yıla gireceğiz akşam. Saat şu an 9.30. Ben sabahtan beri edit yapmaya uğraşıyorum. Dün akşam 4'te yattım editi bitirebilmek için. Bugün de sabah 12 gibi uyandım. Bir de edite başladım. 6'ya kadar falan editle uğraştım. Videoyu atmaya uğraştım. Tüm günüm videoyu bitirip atmayı denemekle geçti. Sonunda attım ama aşırı uzun bir video oldu. Bazı aksilikler oldu videoda falan. Ama bir daha bu kadar uzun video çekmeyeceğim. Günlük vloglarla devam etmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda sürekli haftalık ya da aylık böyle sürekli çektiklerimi birleştirerek böyle karışık vloglar atıyorum ve bu benim çok hoşuma gitmiyor. Bu arada vision board hala yapamadım. Yarın 1 Ocak'ta yapmayı planlıyorum. Bence 1 Ocak'ta vision board yapmak için güzel bir tarih. Şimdi anneannemlere gideceğim. Orada beni bekliyorlar. Ben işte video işlerini hallettiğim için şey yapamadım. Onlara gideceğim. Onlarla biraz oturacağız. Ondan sonra eve dönüp kedilerimle yılbaşına girerim diye düşünüyorum. Şimdi çıkıyoruz. Orada büyük ihtimalle size açamam. Yanıma almayacağım kamerayı. Ama eve gelince açarım. Arkadaşlar saat şu an 23.53 ve 7 dakika sonra yıl değiştireceğiz. Yıl değiştirmek çok garip hissettiriyor bana çünkü yani bilmiyorum, garip yani. Ve bakın geçen evi böyle şey yaptık, ışık falan astık eve, birazcık pavyon gibi oldu ama böyle renkli yaptık. Sonra ben 2026 yazdım böyle. Yıl değiştirecek olmak bana çok garip hissettiriyor yani bilmiyorum arkadaşlar, hiç yılbaşı gibi de hissettirmiyor ama ben yine de kırmızı pijamalarımı giydim. Tacımı da taktım. Konfeti patlatacağım. Geçen sene 12 tane üzüm yemeyi denemiştim masa altında ama üzüm bulamadığım için kuru üzüm yemiştim. Önemli olan niyet diye. Bakalım bu sene nasıl olacak? Burada konfetimiz var. Nasıl patlatacağıma dair hiçbir fikrim yok. Umarım başarabilirim. Dün yılbaşı tırnağı yaptım kendime. Bakın böyle odakla. Böyle kardan adam yok, kurabiye adam var. Sonra şurada geyik falan var. Netlerse göreceksiniz. Bu şekilde tırnaklarım ve ben yılbaşı kombinim hazır. Somon'un ilk yılbaşı deneyimi. Demin havai fişek patlattı birileri ve ondan birazcık korktu sesimden. Ben konfeti patlatacağım evde, inşallah kaçmaya çalışmaz. Somon.
3 dakika var. Bunu nasıl patlatacağız? Çevirerek herhalde. Kullanım şekli. Bir elinizle okların üst kısmından, diğer elinizle okların alt kısmından tutunuz. Okların üst kısmından. Böyle çevireceğim mi ben bunu? Böyle. Bakın arkadaşlar size pijama altımı da göstereyim. Böyleyim. Kaçta? 59. Gireceğiz birazdan.
59. Ben de çıkacağım.
Çıkmak ister misiniz?
<laughs> Çekeyim. Havai fişekler atılıyor.
Ha, sayıyor.
Hadi.
Patlatıyorum. Nasıl patlatacağım?
Çevir. <laughs> Çevir, çevir, çevir.
<laughs> Nasıl çevriliyor bu ya?
<laughs>
Patlatamadım.
Olsun. Oo, girdi. Oo, tam zamanında korktu.
Ay kedi kaç.
Somon korktu.
Ay iyi yıllar.
Ay iyi yıllar güzelim. Aydacık iyi yıllar. Aydacık, Aydacık güzelim.
<laughs> Abla sana da iyi yıllar buradan. Ay elim acıdı arkadaşlar. İlk defa patlatıyorum ve korktum biraz.
Ay havai fişekler atılıyor.
Girmiş bulunmaktayız 2026'ya. Bakın
Havai fişekleri de al.
yerleri mahvettik. Havai fişeklerini alalım hemen. Nerede?
Al, al şurada çok güzel. Kaçırdın. Çok güzeldi.
Yetişemedik.
Al şurada bak şurada.
Nerede?
Şurada.
Ha evet, bakın arkadaşlar havai fişek.
Bir tane şuradan patlayacak gibi. Kırmızı kalmış o.
Aa evet. Konfeti patlatmak eğlenceliymiş bu arada. <laughs> Yerler mahvoldu. Ben 00'da eğlenmiş olabilirim ama 0001'de temizlik yapıyor olacağım galiba. Ay ama somon korktu arkadaşlar. İçeri kaçtı. Onu bulayım. Somon çünkü biraz şey oldu. Somon gel gel. Gel, bir şey yok.
Ödü koptu, ödü koptu hayvanın.
Aşkım somonum. Direkt şu önümüzdeki çimden atıyorlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar şuradan atıyorlar direkt. Bu şekilde yerler şey oldu. Acaba bunları toplayıp tekrardan havaya fırlatsam aynı etkiyi verir mi? Umarım sizin de yeni yılınız iyi geçer. Mutlu ve sağlıklı, bir de huzur lütfen. Umarım dilekleriniz gerçek olur. İyi bir yıl geçirirsiniz. Yorumlarda belirtin siz nasıl girdiniz yılbaşına. Arkadaşlar şimdi yeri toplama vakti. 11 geçiyor ama <laughs> buraya kadardı bizim eğlencemiz şimdi toplamak. Bir de arkadaşlar bir tanesi tavana yapışmış ya. O nasıl ya oldu bilmiyorum yani. Bakın şurada. Şurada bir yerde. Oraya nasıl gitti ben çözemedim yani. Şu kutunun içine koyayım bari. Oha ben onu nasıl alacağım? <gasps> Elime geçti bunun şeyi. Tamam arkadaşlar ben size yılbaşı ağacımızı göstermedim. Onu da göstereyim. Şuraları toplayayım önce de. Şurada da bizim yılbaşı ağacımız var. Böyle beyaz. Birazcık kısa ama olsun. Önemli olan ağaç olması. Dereotu da olsa. Arkadaşlar ben şimdi kırtasiyeye gidiyorum. Kombinim birazcık sefil bir halde. Böyle bir kombindeyim arkadaşlar. Birazcık saçma bir kombin ama üşümemek için. Bakın arkadaşlar yinoş. Bu kedi bana sarılıyor. Ve hava 4 derece. Haber?
Yuloş şu an beni esir altına aldı bakın. <laughs> Yuloşum. Yemeğini bıraktı geldi bana sarılıyor ya manyak. Şu an benzin alıyoruz. Abi buradayken konuşamadım, utandım diyecek, ne yapacağız? Vision board için böyle görseller bastırdım. Ondan sonra yapıştırmak bir de vernik falan için böyle malzemeler aldım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evde gösteririm daha detaylı. Fırça falan aldım. Açık kırtasiye yoktu. 1 Ocak olduğu için her yer kapalı. Sonra bir şekilde buldum bir şeyde. Birazcık soluk çıktı bu arada. Ben daha canlı olmasını istedim ama belki vernik onu canlandırır diye düşünüyorum. Bence 1 Ocak'ta yapılabilecek en iyi aktiviteyi yapacağım. Eve gidince zaten birlikte yaparız. Akşam da ders çalışmaya başlamam lazım. Çünkü haftaya finallerimiz başlıyor. Şimdi vision board yapmaya başlayacağım. Şöyle iki tane resim bastırdım. Bunlar biraz küçük kaldı. Çünkü zaten küçük bir tuval almıştım. Birazcık minik ama olsun, en azından bir vision board'umuz olsun. Kırtasiyeden şunları aldım arkadaşlar. 3 tane şey aldım zaten, çok bir şey almadım. Piritle ya da herhangi başka bir şeyle yapıştırırsam böyle çok çıkıntılı olur falan gibi geldiği için böyle bir sıvı tutkal aldım. Bir de sonrasında en üstüne geçmek için şeffaf vernik. Bu kağıdın üstüne falan da sürülebilir türdenmiş. Öyle dediler. Bundan aldım onlara güvenip. Bir de bu ikisini sürmek için böyle fırçalar aldım. Şimdi önce şunları keseceğim. Yerleştireceğim nasıl duruyor diye bir önce yerlerine karar vereceğim. Ondan sonra da tutkalla yerlerine yapıştıracağım. Ben şimdi şöyle size indireyim, keseyim. Siz de hızlı çekimde izlersiniz artık. Dizimi açayım da sıkılmayayım. Ben şimdi bunları böyle küçük parçalara ayırdım. Ve şöyle yerleştirip nasıl durduklarına bakacağım. 1-2 saattir uğraşıyorum. Çok fazla boş alan kalacaktı. O yüzden etrafını çerçeve şeklinde pembeye boyadım. Ondan sonrasında da yerlerini belirledim. Şimdi de <laughs> yapıştırma kısmındayım. Bakın böyle yapıştırıyorum. Şuradan da yerlerini belirlemiştim. Bu şekilde buraya böyle yerleştireceğim. Bir de etrafını böyle pembeye boyadım. Arkadaşlar ben sonunda bitirdim. Ve bakın böyle oldu. Bayağı güzel duruyor bu arada. Şöyle bir gazete parçasında verniği deneyeceğim. Bir sorun oluyor mu diye. Çünkü daha önce kullanmadım bunu. Bir sıkıntı görmezsem bunun üstüne uygulayacağım ki hepsi daha bir bütün halde dursun. Daha böyle canlı ve parlak dursun. 4 gün sonra falan finallerim başlıyor. Hala sınavlara çalışmadım. Şuradaki <laughs> çöpleri saymazsak olur gibi ya. Bakın parlattı. Bence sürebilirim. Sürebilirim gibi bir vibe aldım. Hele bir mahvolsun. Dava açarım. Gerçekten. Şimdi parlatacağız. Hazır mısınız? En şey kısım.
Bol bol sürüyorum. Parlasın. Boyası akıp birbirine bulaşsaydı ağlayabilirdim. Hangi kısımları sürdüm onu da bilmiyorum ama sürüyorum şu an gelişigüzel. Ne kadar eşit olmuştur bilmiyorum ama sürdüm ve bu arada birazcık parladı gibi geldi bana. Şimdi bunu bir 10-15 dakika kurumaya bırakacağım. Bence güzel oldu. Üstüne şeyi sürünce de bir canlandı. Birazcık şu kısmı kabardı, ona sinir oldum ama inşallah yapışır o geri. Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Ocak ve ben 3 gündür evden çıkmıyorum. Delirmek üzereyim. Düşündüm acaba kafeye ders çalışmaya falan mı gitsem diye. Ama hava bayağı esiyor ve aşırı soğuk. O yüzden evde kalayım dedim. Ders çalışarak vloga devam etmeyeceğim anlamına gelmiyor. O yüzden bari hazırlanayım dedim. Evde vloga devam edeceğim. Ondan sonra bu vlogu kapatıp editlemeye başlayacağım. Ki hızlıca atabileyim ve vlog çok fazla uzamasın. Sonra birikince 30 dakikalık videolar atıyorum size. Yılbaşından dolayı çarşamba, perşembe tatildi. Cuma da benim dersim olmadığı için cuma da okulum yoktu. Ve zaten birinci dönem derslerim bitti. Bu hafta finallerim başlıyor. O yüzden okula da gitmedim. Evdeydim ve çok sıkıldım. Dün çalışmaya başladım. Not falan çıkarıyorum. Bugün de çalışacağız. Şu an kameranın yüz takip özelliğini deniyorum. Ve oha, beni takip ediyor. Çok garipmiş. Kalsın bu. Demin çok değişik bir bilgi edindim. Size de paylaşmak istiyorum. Penguenler eşlerine taş veriyormuş. Böyle bir değişik bilgi edindim. Mesela bir tane pengueni beğendiğinde, atıyorum bir tane erkek penguen bir tane dişi pengueni beğendiğinde gidip taş veriyormuş ona. Hani bu eşim olur musun daveti gibi bir şeymiş yani. En güzel taşı vermek için hatta bazen birbirlerinden taş çalıyorlarmış. Düşünsenize penguensiniz, çok güzel bir taş bulmuşsunuz ve eşim olsun dediğiniz bir penguene gidip bu taşı vereceksiniz. Ve bir tanesi gelip sizden o taşı çalıyor. Ben olay çıkarırdım şahsen. O kadar bulmuştum o taşı. Neyse arkadaşlar, şimdi not çıkarmaya devam edeceğiz. Dün 1.30'a kadar falan not çıkarmışım. Salı günü sınavım var benim. O sınava çalışıyorum. Bugün cumartesi günü. Hatta saat 6'ya geliyor. <laughs> Birazcık geç saate kalmışım. Anca ben akşam saatlerinde daha iyi çalışıyorum. Niye bilmiyorum. Sabahları kafam çalışmıyor galiba. Bakın dün çıkardığım notları göstereyim size. Şu kısımdan başladım. Şu iki sayfa, bir de şu kısımları notunu çıkardım. Hala bir konu bitmedi. Azıcık bir kısım kaldı. Onu da şimdi şuraya sığdırır mıyım bilmiyorum. Ama şimdi oraya onu çıkaracağım. Ondan sonra bir yemek yerim diye düşünüyorum. Kahvaltıyla duruyorum. Hala bir şey yemedim. Zaten 1'de kalktım. Benim uyku düzeni kadar saçma bir şey yoktur şu an. Bir işim olmadığında ben genelde 2'de 3'te yatmaya başlıyorum. Ondan sonra ertesi gün 1'de falan kalkıyorum. Ve uyku düzenim mahvoluyor. Bunu bir an önce düzeltmem gerek. Çünkü sınav haftasında 1'de uyanabileceğimi zannetmiyorum. Geç yatarsam da uykusuz kalınca çok zor oluyor benim için. Ajandamı kullanmaya başladım arkadaşlar. Ocak ayına girdiğimizden beri. Bugün bir şey yazmadım. Bugün de yazarız. Dün işte yazmıştım yapılacaklar falan. Bir de 1 Ocak'ta yazmıştım. Vision board yapmıştık zaten en son. O vision board'u ben hala asacak bir yer bulamadım. Rafıma koydum. Burada duruyor böyle. Asmayı denedim, duvara tutmadı falan. O yüzden dedim düşmesin.
O kadar hayallerimiz düşmesin yani. Rafta kalsın o. Çalışmaya başlayacağım. Sizi de bir yere ayarlayayım ki görün ne yaptığımı. Arkadaşımın Reels izleme saati geldiği için sürekli bildirim geliyor üstten. Onu sorgulamıyoruz. Devam ediyoruz. <laughs> Hava kararmış arkadaşlar. Saatimiz 6.30 oldu. Bir konuyu bitirdim sayılır. Şöyle göstereyim. Şöyle şunları yazdım. Şimdi ara vereceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Ben size bir şey diyecektim ya. Ne diyecektim acaba? Bu arada bakın dün ne yaptım size onu göstereyim. Böyle bu ruj çekmecemi düzenledim ve o kadar fazla ruj var ki bu sene ruj almayıp şunlardan bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla var. Benim ruj bağımlılığı, yani bir çekmece ruj var gerçekten. Bu arada bu çok güzel. Bakın kedili tokam var böyle. Hatta bunun pembesi de var. Diğer çekmecemde de makyaj malzemelerim var. Bunların şuralar çok karıştı. Şu kapatıcıların çoğu bitik. Bunları iyice bitirip atacağım. Burada allıklarım falan var. Burada göz kalemlerim, maskara falan ve şurada da far paletlerim var. Bakın kedi falan. Bu kısmını çok seviyorum. Makyaj malzemelerimi azıcık düzenleyeyim dedim. Çünkü çok karışmışlardı. Dedim düzenlemişken <laughs> size de göstereyim. Kameranın şarjı çok az kalmış. O yüzden bitmeden bu videoyu da burada bitireyim dedim. Nur indi bir anda yüzüme. Şu an editine başladım bu videonun. Hatta size de göstereyim. Böyle videonun en başlarını editliyorum şu anda. Ama videonun en başının giriş kısmını çekmemişim. O yüzden <laughs> önce kapanışı çekiyorum. Ondan sonra birazdan da girişini çekeceğim. Büyük ihtimalle videoyu kapattıktan sonra ben birazcık daha ders çalışırım. Çünkü saat daha 8 yani akşam olmadı. Ama ben yine de videoyu bitiriyorum burada. Çünkü ders çalışma kısmını zaten gördünüz, artık size çok fazla boğmak istemiyorum. Bundan bir sonraki vlogda sınav haftası videosu olacak. Çünkü <laughs> sınav haftam başlıyor. Yani tekrardan beni ders çalışırken görürsünüz. Hatta sınavda falan okula götürürüm büyük ihtimalle kamerayı. Videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.